Sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden
ولا تحسبن الذين قتلوا في
İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle.
Hepimiz 15 Temmuz'a farklı bir pencereden bakıyor olabiliriz. Ama hiçbirimizin göz ardı edemeyeceği, içimizi sızlatan, yüreğimizi burkan ve bizi buruk bir gurura sevk eden aziz şehitlerimizi asla gözden kaçıramayız. Bundan sonra yeni 15 Temmuz'ları yaşamamak için hepimiz üzerimize düşen sorumluluğu fazlasıyla yerine getirmek zorundayız.
Hakikaten tarihte eşi benzeri görülmemiş olmamış bir darbe girişimi ve sadece darbe girişimi de değil, ülkeyi bölme, parçalama, cumhuriyeti yok etme, milli egemenliği yok etme girişimiydi 15 Temmuz. Tabii bu 15 Temmuz'da ortaya çıkan tablo sadece 2016 15 Temmuz gününde bir avuç askerin planlamış olduğu Fethullahçı terör örgütü mensuplarının çok kısa sürede planlamış olduğu bir darbe girişimi değildi. Yaklaşık 50 yıllık bir örgütlenme, ilmek ilmek dokudukları bu devletin, bu milletin imkanlarından faydalanarak elde ettikleri imkanları 50 yıl boyunca hesaplayarak, ölçerek, biçerek bu millete karşı kullandılar.
Bağlı vatan ve millet sevdalılarıydı. Şehit edilen her bir polisimiz vakar, merhamet ve cesaret abidesiydi.
Yıkılın dağları, enginlere sığınmam, taşarım.
Sabah olmasın.
Günler doğmasın beşik at. Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Kupaya doymazlar. Ronaldo kadar kupa alırlar. Ronaldo'yu seviyor musunuz?
Öğrencilerimizi tebrik ediyor ve alkışlıyoruz.